Merhaba arkadaşlar, ben MEBGEM Edebiyat Öğretmenlerinden REZAN Arpacıoğlu. Bugün e, Divan Edebiyatı temsilcilerini anlatacağım size. E, bir önceki videomuzda Divan Edebiyatı'nı anlatmıştım, genel özelliklerini. Bu videoda ise temsilcilerini anlatacağım. on üçüncü yüzyıla başlayalım arkadaşlar. bir. Hoca Dehhani. on üçüncü yüzyıl sanatçısıdır arkadaşlar. Divan Edebiyatı'nın kurucusudur ki bundan bahsetmiştik. Divan Edebiyatı'na ilk girişte ne demiştim? E, Divan Edebiyatı'nın kurucusu Hoca Dehhani ile başlar demiştik. Evet, Divan Edebiyatı'nın kurucusudur diyoruz tekrardan. Din dışı konularda yazmıştır. Eserleri, dikkat önemlidir. Selçuklu Şeyhnamesi yirmi bin beyitten oluşuyordur arkadaşlar ve günümüze ulaşmamıştır. iki. Mevlana. Tasavvuf edebiyatının en güçlü ismidir. Mevlana'yı arkadaşlar çok iyi bilmeliyiz. Belh'te doğan sanatçı Konya'ya göçmüş ve orada yaşamıştır. Tüm eserlerini Farsça yazmıştır. Dikkat, burası önemlidir. Birkaç Türkçe şiiri vardır yalnız ama tüm eserlerini Farsça yazmıştır. iki bin yedi yılı UNESCO tarafından tüm dünyada Dünya Mevlana Yılı olarak ilan edilmiştir arkadaşlar. Eserlerine bakacak olursak Divan-ı Kebir, Mesnevi, Fihi Mafi, Mecalisi Seba, Mektubat, Rubailer. Arkadaşlar Divan-ı Kebir'de Divan-ı Şems ee, burada şiirlerini topladığı eseridir. Mesnevi yirmi beş bin altı yüz on sekiz beyitten oluşur Mesnevisi. Fihi Mafi Mevlana'nın sohbetlerini içerir. Tasavvuf anlamında ettiği sohbetlerini. Mecalisi Seba Mevlana'nın yedi vaazını içerir. Mektubat ise e, işte devlet büyüklerine, din büyüklerine yazdığı mektuplardır. Rubailer yine işte rubai tarzına yazdığı eserleridir. Üçüncü sanatçımız Ahmet Fakih. Tasavvuf şairidir arkadaşlar. Şahname, kaside biçiminde yazdığı dini tasavvufi ahlaki bir eseridir Ahmet Fakih'in. Dördüncü şairimiz Şeyyat Hamza, dini tasavvufi bir anlayışla yazmıştır. Eserleri Yusuf-u Züleyha'dır. Bu eser kaynağını Kur'an'dan alan Anadolu sahasında yazılan ilk Yusuf-u Züleyha'dır. Dikkat edelim arkadaşlar. Şeyyat Hamza'nın Yusuf-u Züleyha'sı Anadolu sahasında yazılan ilk Yusuf-u Züleyha'dır. Burası önemli. Ve Mesnevi tarzındadır. Buna da dikkat edelim. Bir sonraki sanatçımız Sultan Veled. Sultan Veled, Mevlana'nın oğlu olan sanatçı, Mevlevilik tarikatının kurucusudur. Eski Anadolu Türkçesinin ilk örneklerini vermiştir. İptidaname, Rebapname, İmtihaname ve Marif adlı eserleri vardır.
Mevlana'nın da oğludur ve Mevlevilik tarikatının kurucusudur. Bunlara dikkat edelim. on dördüncü yüzyıla geldik arkadaşlar. on üçüncü yüzyıl devirde kimler vardı demiştik? Hoca Beyhani, Mevlana, Ahmet Fakih, Şeyh Hamza, Sultan Veled dedik ve burada on üçüncü yüzyılı tamamladık. Şimdi geldik on dördüncü yüzyıla. on dördüncü yüzyılda ise Gülşehri ile başlıyoruz. Gülşehri Türkçe'ye duyarlı bir sanatçıdır arkadaşlar. Kırşehir'de yaşamıştır. Dini tasavvuf konuları işlemiştir arkadaşlar. Ee, eserleri Mantukuttar. Mantukuttar e, Simurg'u arayan otuz kuşun kendileriyle karşılaşmasını anlatır. E, Feridüddin Attar'dan çevrilmiştir. Çeviri bir eserdir arkadaşlar. Mesnevi biçiminde yazılmıştır. Özelliklerini bilelim ve tasavvufi bir öyküyü anlatır. Mantukuttar arkadaşlar tıpkı e, Yusuf Has Hacib'in Kutat Kubilik gibi sembolik e, ifadeler vardır. Buna dikkat edelim. Ve e, mesnevi tarzındadır. Bu da önemlidir ve çeviridir. E, burada hatta kuşların birbirleriyle konuşmasını anlatır. Bir sonraki eseri Felekname, bir sonraki eseri Aruz Risalesi arkadaşlar. Geldik Aşık Paşa'ya. Aşık Paşa Türkçenin Anadolu'da edebiyat dili olması için çalışmıştır. Arkadaşlar e, gerek Gülşehri gerek Aşık Paşa Türkçe için çabalamışlardır. Bunu bilelim. E, Türkçe önem vermişlerdir. Aşık Paşa'nın eserleri Garipname on iki bin beyitten oluşur arkadaşlar. Dini tasavvufi bir eserdir. Farkname bir diğer eseridir. Aşık Paşa'nın Garipnamesini, Farknamesini bilelim arkadaşlar, önemlidir. Geldik Ahmedi'ye. Ahmedi Germiyanlı Ahmedi. on dördüncü yüzyılın en büyük şairi olarak bilinir. Eserleri Divan, İskendername, İskendername'de duruyorum, Mesnevi tarzında yazılmıştır. Büyük İskender'in yaşamını ve savaşlarını işlemiştir. Bir sonraki eseri yine Mesnevi tarzındadır. Cemşid-i Hurşit. Çin, Çin hükümdarının oğlu Cemşit ile Rum Kayseri'nin kızı Hurşit arasındaki aşkı anlatır. Yani Cemşit ile Hurşit bir mesnevi ve aşk mesnevisidir arkadaşlar. Bir sonraki temsilciye geçiyorum. Kadı Burhanettin. Kadı Burhanettin bir devlet büyüğüdür arkadaşlar. Sivas'ta sultanlığını ilan etmiştir. Fakat pusuya düşürülmüş ve öldürülmüştür. Divan edebiyatına tuyu nazım şeklini kazandırmış sanatçıdır. Bu tür hatta damga vurmuştur. Tuyu deyince aklıma kim geliyor? Kadı Burhanettin geliyor. Ve Azeri lehçesinde yazmıştır. Bu kısmı çok önemli. Azeri lehçesi deyince, tuyu deyince aklıma kim geliyor?
on dördüncü yüzyıldaki Kadı Burhanettin geliyor. Yüzyıllara dikkat edelim. Bir sonraki şahıs Seyit Nesimi. Çünkü neden? Azeri Türkçesinde yazan bir başka sanatçımız ve tuyularıyla tanınan bir başka sanatçımız Seyit Nesimi'dir. Fakat Seyit Nesimi'yi Kadı Burhanettin'den ayıran, tamam yüzyılları aynı. Fakat Seyit Nesimi Hurufilik mezhebinin temsilcisidir. Ve bu inancı yaymaya çalıştığı için maalesef derisi yüzdürülerek öldürülmüştür arkadaşlar. Coşkulu ve lirik bir anlatım vardır. Seyit Nesimi de Kadı Burhanettin de Azeri lehçesinde yazıyor, Tuyu nazım biçimini kullanıyor. Fakat Seyit Nesimi Hurufidir arkadaşlar. Bir sonraki sanatçı Ahmet Dai. Türkçenin edebiyat dili olabilmesi için çok çalışmıştır. Eserleri Çenkname nasıl alegorik bir eserdir. Ee, musiki konuludur arkadaşlar Çenkname. Yani alegorik olması Mantıkuttay'la da benziyor. Ee, bunu unutmayalım. Çenkname mesnevi tarzındadır. Tasavvufi alegorik bir eserdir ve musiki konuludur. Bir sonraki temsilcimiz Hoca Mesut. Hayat hakkında çok fazla bilgi yoktur. Yalnız şu eserleri unutmamalıyız. Süheyl-i Nevbahar ve Felekname-i Sadi tercümesi. Geldik on beş şey. on dörtte kim vardı arkadaşlar? Gülşehri ile başladık. Ahmet Dai, Hoca Mesut, Aşık Paşa, Ahmedi, Kadı Burhanettin, Seyit Nesimi, Hoca Mesut. Geldik on beşinci yüzyıla. on beşinci yüzyılda Alişir Nevai vardır arkadaşlar. Çağatay Edebiyatı'nın en büyük ve en önemli şairidir. Türkçeyi edebiyat dili haline getirmiştir. Tezkireleri anlattığında ne demiştir? İlk tezkireyi Alişir Nevai yazmıştır. Adı nedir? Mecalisün Nefais. Türk edebiyatındaki ilk hamse sahibidir arkadaşlar. İlk tezkire sahibi, ilk hamse sahibi kim? Alişir Nevai. Eserleri Muhakemetü Lugateyn, iki dili karşılaştırıyor. Bu iki dil kim? Ne? Türkçe ile Farsça. Yani Türkçenin Farsçadan üstün olduğunu kanıtlamak amacıyla yazdığı sözlük türünde bir eserdir arkadaşlar. Bir sonraki eseri Mizanül Evzan, Vezinlerin Ölçüsü. Türklerin kullandığı ölçüleri, nazım biçimlerini ve aruz kalıplarını anlattığı eserdir. Bir sonraki eser Mecalisün Nefais, Nefeslerin Meclisi. Türk Edebiyatı'nın ilk tezkiresi olma özelliğini taşır arkadaşlar. Önemlidir ilk tezkire. Ee, şimdi arkadaşlar Alişir Nevai'nin Türkçe ve Farsça divanı vardır. Türkçe dört tane divanı vardır. Türkçe divanlarının genel adı Hazainül Meani'dir. Buna dikkat edelim. Türkçe divanlarının genel adı dört tanedir çünkü.
E, Hamsesini oluşturan mesneviler ise önemlidir. Hayretül Ebrar, Ferhatü Şirin, Leyla ve Mecnun, Sebai Seyyare, Seddi İskenderi. Beş mesnevi bir hamse oluşturur arkadaşlar. Zaten e, ne demiştik az önce? Hamse, ilk hamse sahibi Alişir Nevai'ydi demiştik. Sanatçının Lisan-ı Tayr adında bir mesnevisi daha vardır. Ancak Hamse'nin içine dahil değildir arkadaşlar. Hamse'nin içine dahil olanları söyledik az önce. Bir sonraki sanatçı Şeyhi. Şeyhi kimdir arkadaşlar? Yine on beşinci yüzyıl şairidir. Asıl adı Yusuf olan sanatçı tıp alanında eğitim almıştır. Hem din dışı hem tasavvufi konularda eseri vardır. Hiciv ustasıdır. Bunu özellikle bilelim. on beşinci yüzyıl ve hiciv ustası. Eserleri Divan, Hüsrev Şirin mesnevisi vardır. Hüsrev Şirin'de neyden bahsediyor? İran hükümdarı Hürmüz'ün oğlu Hüsrev ile Ermeni melikesi Mehin Banu'nun yeğeni, e, Mehin Banu'nun yeğeni özür dilerim, Şirin'in aşkını anlattığı aşk mesnevisidir. Yani kısacası Hüsrev Şirin bir aşk mesnevisidir. Harname ise yine bir mesnevidir Şeyh'inin, fakat hiciv tarzında yazdığıdır. İşte yüz yirmi altı beyitten oluşan hiciv türünde alegorik bir eserdir. Fabul türündedir. İlk fabuldur Türk Edebiyatı'nda. Öküze imrenen bir eşeğin başından geçenleri anlatır. Çok güzel bir hiciv örneğidir Harname. Ee, şundan da bahsedelim, yani Harname'de göz doktoru olan Şeyhi Çelebi Mehmet'in gözünü tedavi etmiştir. Bunun üzerine ödül olarak bir köyün tımarı verilmiştir. Tımar yerine giderken yolda hırsızlar tarafından darp edilmiştir. Harname'yi bu yüzden yazıyor arkadaşlar. O yüzden hiciv türünün e, en başarılı örneklerindendir diyoruz ve ilk fabul diyoruz Türk Edebiyatı'nda. Ahmet Paşa. Ahmet Paşa kimdir? Fatih Sultan Mehmet'in vezirliğini yapan sanatçı dönemin Sultanı Şuarası yani Şairler Sultanı olarak bilinir. Hatta Fatih Sultan Mehmet tarafından hapse attırılıyor. Kerem Kasidesini yazarak kurtuluyor hapisten. Nazire yazma geleneğinin önemli temsilcilerindendir. Nazire deyince ve Kerem Kasidesi deyince Fatih Sultan Mehmet zamanı vezirliğini yapan şair deyince aklıma Ahmet Paşa gelsin. Bir sonraki temsilci Süleyman Paşa. Süleyman Çelebi, özür dilerim. Dini konularda sade bir dille yazmıştır. Eserleri Vesletin Necat, Mevlid, Mesnevi tarzındadır. Nedir Mevlid? Yani Vesletin Necat? E, Mevlid konuludur. yedi yüz otuz iki beyittir. Hazreti Muhammed'in övmek ve üstünlüklerini anlatmak için yazılmıştır.
Necati Bey. Necati Bey dönemine göre sade bir dil kullanan sanatçı, şiirlerinde atasözü ve deyimler kullanmıştır. Atasözü ve deyim deyince aklıma Necati Bey gelsin ve on beşinci yüzyıl şairi gelsin. Genellikle Necati Bey ile Ahmet Paşa karıştırılıyor. Ama Ahmet Paşa ne dedik? Nazire dedik. Kerem Kasidesi dedik. Ama Necati Bey için ne diyorum? Atasözü ve deyim diyorum. Gazelleriyle tanınmıştır. Arap ve Fars etkisiyle uzaklaşma onunla başlar Türk Edebiyatı'nda diyoruz. Eserleri divanı vardır arkadaşlar Necati Bey'in, tıpkı Ahmet Paşa gibi. Hamdullah Hamdi mesnevileriyle tanınır. Anadolu sahasında ilk hamse sahibi şairdir. Bak Türk Edebiyatı'nda ne demiştik arkadaşlar? Alişir Nevai ilk hamse sahibi. Ama Anadolu sahasında dediğimde Hamdullah Hamdi gelecek. Eserleri Yusuf-u Züleyha, Leyla-i Mecnun, Mevlid, Tuhfetül Uşşak, Kıyafetname. Sinan Paşa, Süslü Nesrin öncüsüdür. Türk Edebiyatı'nın ilk süslü nesir örneğini Tazarname adıyla Sinan Paşa vermiştir arkadaşlar. Bunu süslü nesirde yine görmüştük bir önceki videoda. Dili içtendir ancak ağırdır. Çünkü neden? Süslü Nesrin zaten temsilcisi olduğu için. Eserleri Tazarname, Marifname, Tesviye-tül Evliya. Mercimek Ahmet neydi? Ne görmüştük bir önceki videoda? Sade Nesrin temsilcisiydi. Eserleri Kabusname, Nasihat kitabı, kitabıdır arkadaşlar. Farsçadan çevrilir. Geldik on altıncı yüzyıl arkadaşlar. on altıncı yüzyıl Fuzuli ile başlar. Kerbela'da doğan ve orada ölen sanatçı divan şiirin en büyük şairlerinden biridir. İyi bir öğrenim gördüğü bilinmektedir. Bilimsiz şiir temelsiz duvar gibidir sözü şiire bakış açısını ortaya koymuştur. Lirik içten bir anlatım vardır. Izdırap şairidir. Bunlar anahtar kelime. Ee, üç dili de bilmektedir. O yüzden üç dile de hakimdir. Arapça, Farsça ve Türkçe. Azeri lehçesi anahtar kelimedir yine. İlahi aşktır, önemlidir. İlahi aşkı işlemiştir. Ee, Türk Edebiyatı'nda ilk edebi mektup olan Şikayetname'yi kaleme almıştır arkadaşlar. Eserleri Türkçe divan, Farsça divan, Arapça divanı vardır. Leyla ve Mecnun Mesnevisi vardır. Bengübade Mesnevisi vardır. Saat-ı Maras nesir tarzında yazdığı bir eserdir. Hatta bu eseri Hüsnü Aşk adıyla da bilinir. Sohbetül Esmar Mesnevi tarzındadır arkadaşlar. Ee, Şikayetname adlı ne demiştik, mektubu vardır nesir tarzında. Bengübade neyden bahseder? Esrar ile şarap anlamına gelen eser, alegorik bir eserdir. İkinci Beyazıt ile Şah İsmail'in mücadelesinin anlatıldığı alegorik bir eserdir dedik. Burada esrar ikinci Beyazıt'ı, şarap Şah İsmail'i temsil eder.
Ee, Hadikatü Soya'da arkadaşlar Kerbela olayından bahseder. Bu da önemlidir. Fuzuli bizim için on altıncı yüzyılın önemli şairlerindendir. Geldik on altıncı yüzyılın başka önemli şairine Baki. Ee, on altıncı yüzyılın Sultanı Şuarası'dır. Ee, müderrislik, kadılık ve kazaskerlik yapmıştır. Ancak Şeyhülislam olmadan vefat etmiştir. Zaten desteğiyle edebiyat çevresinde tanınmıştır arkadaşlar. Dili çok titizdir. Aşk, eğlence, içki, tabiat, İstanbul, yükseliş döneminin ihtişamı onun şiirlerinin konusudur. Gazelin üstadıdır arkadaşlar. Mesnevi'yi hiç kullanmamıştır. Aruzu Türkçe'yi başarıyla uygulamıştır. Şiirlerinde tasavvuf yoktur, mesnevi yoktur. Bunlar önemli. Eserleri Divan, Kanuni Mersiyesi vardır. Kanuni Sultan Süleyman'a yazdığı terkib bent tarzında. Fezali Mekke vardır, Fezali Cihat vardır. kırk hadis tercümesi nesir tarzında yazdığı eserleridir arkadaşlar. Bağdatlı Ruhi. Bağdatlı Ruhi arkadaşlar toplumsal eleştirileriyle tanınır. Ne demiştik? Terkibi bentin ustasıdır demiştik. Rint, kalender bir mizacı olan şair tasavvuftan da etkilenmiştir. Divanı var, terkibi benti var. Zaten terkib bentleriyle ünlü olan bir şairimiz. üç yüzden fazla nazıra yaz-, yazılan on yedi bentten oluşan şiiridir terkib bent. Yani Bağdatlı Ruhi'ye üç yüzden fazla nazıra yazılmıştır. Bağdatlı Ruhi'nin terkibi bendine. Taşlıcalı Yahya asker kökenli bir şairdir. Mesnevi türünde yazdığı şiirlerle tanınır ve hamse sahibidir. Şehzade Mustafa'nın boğdurulması üzerine yazdığı mersiyesi ünlüdür arkadaşlar. Eseri divanı vardır. Hamsesini oluşturan eserlerini şöyle kısaca bakacak olursak Yusuf-u Zeliha, Şah-ı Geda, Gencine Raz, Gülşen-i Envar ve Usulname. Zati, Zati mesnevi ustasıdır. Baki'nin, Hayali'nin ve Taşlıcalı Yahya'nın üstadıdır. Ee, çok fazla şiir yazmıştır. Şem-i Pervane, Ahmed-i Mahmud, Ferruhname adlı mesnevileri vardır. Hayali, Hayali arkadaşlar tasavvufi konuları işlemiştir. Atasözü ve deyimler onda önemlidir. Baki'ye kadar devrin en büyük şairidir Hayali. Burası önemli. Güvahi, bunu e, yine nesir türündeki yazılarda görmüştük. Pentnamesi ünlüdür, öğüt kitabıdır arkadaşlar. Kenzül Bedai yani Yavuz Sultan Selim için atasözlerinin derlediği kitaptır arkadaşlar.
Ee, Seydi Ali Reis Türk Edebiyatı'nda ilk gezi yazısı yani Mirat-ı Memalik'le tanınmıştır. Ülkelerin aynası demektir. Babür Şah Hindistan'da kurulan Türk Moğol Devleti'nin hükümdarıdır. İlk anı kitabını Baburname adıyla yazmıştır. Dikkat! Türk Edebiyatı'nda ilk anı kitabını Babür Şah yazmıştır. Adı ise Baburname'dir. Piri Reis Osmanlı Devleti'nin kaptanlarındandır. Kitab-ı Bahriye adlı coğrafya kitabı vardır. Bu eserin içinde dünya haritası mevcuttur arkadaşlar. Sehi Bey, Türk Edebiyatı'nda ikinci, Anadolu sahasında ilk tezkiri olan Heşt Behişt Sekiz Cennet adlı eseri yazmıştır. Latifi Anadolu sahasındaki ikinci tezkireyi yazmıştır. Fakat onun tezkiresinin özelliği alfabetik sırayla yazılan ilk tezkiredir. üç yüz sekiz şaire yer vermiştir arkadaşlar. Geldik on yedinci yüzyılda arkadaşlar. on yedinci yüzyılda Nef'i ile başlıyoruz. Nef'i övgü ve yergi konusunda üstattır. Önemli. Övgü ve yergi deyince Nef'i gelecek aklımıza. Dili ağırdır, söyleyişi coşkuludur. Kaside ve hiciv konusunda ustadır. Hatta hicivleri sebebiyle öldürülmüştür arkadaşlar. Türkçe, Farsça divanı vardır. Siham-ı Kaza yani Kaza Okları adlı eseri vardır. Hiciv türündeki eserlerini Siham-ı Kaza'da toplamıştır arkadaşlar. Nabi, Nabi divan edebiyatın hikemi şiir ölçüsüdür. Yani Nef'i kaside ve hiciv konusunda başarılıyken, hicivde ustayken Nabi hikemi tarzı, tarzı ustadır. Düşünce temelli şiirlerini insanlara yol göstermekte araç olarak kullanmıştır arkadaşlar. Didaktik nitelikte yazıyor eserlerini ve sosyal bozuklukları ele almıştır. Eserleri divan, Hayriye Mesnevi tarzına yazılmıştır ve oğlu için yazdığı öğüt içerikli eseridir Hayriye, yani oğluna yazmıştır. Hayrabat bir aşk mesnevisidir, mesnevi tarzına yazılmıştır. Tuhfetül Haremeyn ise arkadaşlar haç yolunda, haç yolculuğunu anlattığı eseridir. Surname adlı eseri vardır. Hadise Erbay'ın tercümesi vardır arkadaşlar. Şeyhülislam Yahya, Baki ile Nedim arasındaki köprüdür arkadaşlar. Gazelleriyle ünlüdür. Rubai vezinleriyle gazel yazmıştır. Eserleri divan, hatta en çok bilinen Nigaristan adlı tercüme adlı eseri vardır.
Naili, Naili Kadim. Bunu nerede duymuştuk? Sepkinti'de duymuştuk. Zaten Sepkinti akımını edebiyatımızda ilk kullanan şairdir. Naili Türk edebiyatında ilk şarkıyı yazmıştır. Arkadaşlar burası önemli. Yani Sepkinti akımını edebiyatımızda ilk kullanan şair ve ilk şarkıyı yazan şairdir edebiyatımızda. Ağır dili vardır. Bunu zaten yorumlar, yorum olarak da yapabiliriz. Çünkü Sepkinti akımına mensuptur arkadaşlar. Şarkı nazım biçimini ilk kullanan şairdir demiştik. Burası önemli. Neşati yine Sepkinti akımına mensuptur. Tasavvuf konuları işlemiştir. Evliya Çelebi, gezi yazısı türünün en önemli ismidir. Eseri, en ünlü eseri Seyahatname'dir. Seyahatname on ciltlik bir eserdir. Orta nesir örneğidir. Gezdiği, gördüğü yerleri araştırma edasını anlatmıştır. Abartıya kaçtığı yerler mizahi unsurlar vardır arkadaşlar. Katip Çelebi, sanatçı orta neslin en önemli temsilcisidir. Hacı Halife ya da Hacı Kalfa lakabıyla bilinir. Önemli bir bilim insanı olan sanatçı nesirlerini didaktik tarzda yazmıştır. Tarih, coğrafya, astronomi, hukuk, denizcilik gibi pek çok alanda eser yazmıştır. Eserleri Keşf-ü Zunun arkadaşlar, Keşf-ü Zunun on beş bine yakın eserin ve on bine yakın sanatçının tanıtıldığı biyografik bir eserdir. Keşf-ü Zunun, Katip Çelebi'nin çok önemli bir eseridir ve biyografik bir eseridir. Bunu bilmeliyiz arkadaşlar. Arapça kaleme alınmıştır. İkinci en önemli eseri Cihan Nüma'dır. Dünyanın altı kıtası hakkında bilgi verdiği coğrafya kitabıdır. Bir sonraki eseri Fezleke. Fezleke Osmanlı Devleti'nin tarihini anlatır arkadaşlar. Bir sonraki eseri Takvim-i Tevarih, dünya tarihini anlatır. Bir sonraki eseri Mizanül Hak, doğruluk terazisi, dini ahlaki konulu bir eserdir. Bir sonraki eseri Düsturul Amel, davranış kurallarını anlatır. Yani toplumda nasıl davranılması gerektiğini anlatır. Bir sonraki eseri Tuhfetül Kibar fi Esfaril Bihar, Türk denizciliğinin savaşlarını ve zaferlerini anlatır. Arkadaşlar Katip Çelebi bizim için çok önemli. Keşf-ü Zünun ve Cihan Nüma'yı kesinlikle bilmeliyiz arkadaşlar. Ve diğer eserleri de yine önemlidir Türk Edebiyatı açısından. Nergisi. Nergisi'yi nerede görmüştük? Süslü Nesir'de görmüştük. Sanatçı, e, sanatlı nesirde en ağır örnekleri vermiştir. Nesir'e yazdığı hamsesi vardır. Nihalistan önemli bir eseridir.
Veysi yine nerede gördük? Süslü Nesir'de gördük. Süslü Nesir'in temsilcileriydi. Kimdi? Sinan Paşa, Nergisi ve Veysi. E, Veysi'nin eseri Haknamesi vardır ve Siyer-i Veysisi vardır. Çok önemlidir arkadaşlar bunlar. Peçevi. Peçevi'yi nerede gördük? Tarih alanında eser verdiği yerde görmüştük. Peçevi tarihi. Naime de aynı şekilde tarih yazıcısıdır. Naime tarihi. Ebu Gazi Bahadırhan ise Türk tarihini anlattığı eserleri vardır. Şecere-i Türkiye, Şecere-i Terakime. Türk tarihini anlatır arkadaşlar. Bunlar çok önemlidir. Yani Nergisi, Veysi, Peçevi, Naima ve Ebu Gazi Bahadır Han da bizim için bu dönemde önemlidir arkadaşlar. on yedinci yüzyılı bitirdik ve on sekizinci yüzyıla geldik arkadaşlar. on sekizinci yüzyılda kimle başlıyoruz? Nedim'le başlıyoruz. Nedim hangi dönemin sanatçısı? Lale Devri'nin sanatçısıdır arkadaşlar. Müderrislik yapmıştır. Hangi akımda görmüştük? Mahalleşme akımında görmüştük. Lale Devri'nin bütün canlılığıyla anlatır. İstanbul'u ve İstanbul Türkçesini divan şiirine getirmiştir arkadaşlar. Şuane tarzda yazdığı gazelleriyle ünlüdür. Şiirlerinde dini ve tasavvufi konulara yer vermemiştir. Kadınları somut şekilde betimlemiştir. Platonik aşk anlayışını şiirden uzaklaştırmıştır. Hece ölçüsünde yazdığı bir şiiri vardır. Sadece bir şiiri vardır. Nedimane adıyla bir üslup oluşturmuştur. Mesnevi nazım biçimini kullanmamıştır. Dikkat, burası önemli. Ve tasavvufa hiç yer vermemiştir. Burası önemli. Eserleri divanı vardır arkadaşlar. Lale Devri'ni bitiren patronu Halil isyanı sırasında damdan dama atlayarak kaçarken düşüp öldüğü rivayet edilir arkadaşlar. Bir sonraki şair Şeyh Galip. Şeyh Galip'i nereden hatırlıyorum? Sepkindi akımından hatırlıyorum. Divan edebiyatının son büyük temsilcisi. Şiirlerinde tasavvuftan beslenir. Sepkindi akımına mensup, bu yüzden dili ağır arkadaşlar. Galata Mevlanesi'nin şeyhliğini yapmıştır. Eserleri Divan, Hüsn Aşk. Arkadaşlar Hüsn ve Aşk adında iki sevgilinin aşk mesnevisidir. Yani alegorik bir eserdir. Allah'a ulaşmayı anlatır. Yani tasavvufi bir eserdir arkadaşlar. Şeyh Galip Hüsnü Aşk adlı eserini, mesnevisini Nabi'nin Hayrabat adlı eserinden daha güzel yazacağı iddiasıyla altı ay kadar kısa bir sürede yazmıştır. Yani bundan esinlenerek yazmıştır Nabi'nin Hayrabat'ından. Sümbülzade Vehbi bir sonraki sanatçı. Eserleri Lütfiye, oğlu için yazmıştır. Öğüt kitabıdır. Tuhfe-i Vehbi sözlük tarzında bir eseridir. Bir sonraki sanatçı Enderunlu Fazıl. Yozlaşmış bir anlayışla eserler vermiştir. Çenginame, Defteri Aşk, Hubanname ve Zenenname önemli eserleridir arkadaşlar. Sorularda da çıkıyor.
yirmi sekiz Çelebi Mehmet, yirmi sekiz Mehmet Çelebi bu şekilde de deniliyor her iki tarzda. Osmanlı Devleti'nin Fransa'ya gönderdiği ilk elçidir. Fransa'ya beraber gittiği Said Mehmet ve İbrahim Müteferrika ile birlikte ilk matbaayı kurmuştur. İlk elçi ve ilk matbaayı kuran kişi. Paris, Fransa Sefaretnamesi meşhurdur arkadaşlar. Gitti, yani Paris'te edindiği tecrübeleri, gezip gördüğü yerleri anlatmıştır bu eserinde. Bir sonraki temsilci Aziz Efendi. Eserleri Muhayyelat arkadaşlar. Bu eseri Binbir Gece masallarına benzeyen eser, masal ile öykü arasında köprü olmuştur. Evet, Aziz Efendi sanatçımızı da bitirdikten sonra bir sonraki döneme geçiyoruz. Yani on dokuzuncu yüzyıl. on dokuzuncu yüzyıl Enderunlu Vasıf'la başlıyor. Bunu nereden hatırlıyorum? En çok şarkı yazan şairimizden hatırlıyorum. Nedim etkisi seziliyor. Çünkü neden? Nedim'de de şarkı vardı. Değil mi? Ee, şarkı onunla tanınmıştı zaten Nedim'le birlikte. Ama en çok şarkı yazan Enderunlu Vasıf'tı. Keçicizade İzzet Molla, yani bir sonraki sanatçı. Son divan şairidir. Yaşamı sürgünlerle geçmiştir. Mevlevidir. Mihneti Keşan, yani sürgüne gönderiliyor. Ee, sürgüne gönderildiği Keşan'da yaşadıklarını anlatıyor. Mihneti Keşan'da. Gülşen Aşk bir sonraki mesnevisidir. Bahar-ı Efkar ve Hazan-ı Asar da divanlarıdır arkadaşlar. Bir sonraki temsilci sanatçı Mütercim Asım. Sözlük çalışmalarıyla biliniyor. Tarih çalışması da yapmıştır arkadaşlar. Eserleri Burhan-ı Katı, Tuhfe-i Asım, Kamus, bunlar sözlüktür arkadaşlar. Bir de Mütercim Asım tarihi vardır. Son sanatçımız demiyorum, e, Les, Leskofçalı Galip, Türk Edebiyatı'nın ilk edebi topluluğu yani Encümen-i Şuara'nın başkanlığını yapmıştır Leskofçalı Galip. Ee, en son ise Yenişehirli Avni var arkadaşlar. on dokuzuncu yüzyıl temsilen. Yani bu dönemde on dokuzuncu yüzyıl özellikle en önemli bilinmesi gerekeni söyleyeyim size. Enderun Vasıf'ı biliyorsunuz arkadaşlar. Keçecizade İzzet Molla çok önemlidir. Tabii ki Mütercim Asım ve Leskofçalı Galip ve Yenişehirli Avni ile de ilgili sorular çıkar. Ama bu ikisi özellikle çok önemlidir. Bunlarla birlikte on dokuzuncu yüzyılda tamamladık ve dersimizin, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Yani kısacası divan edebiyatı ve divan edebiyatı temsilcileri bu video ile beraber bitti. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.